Almanya'nın Augsburg kentindeki ünlü Dom Kilisesi'nde asılı bulunan bir Osmanlı sancağı var. Sancağı gören ziyaretçiler şaşırırken özellikle Müslüman Türkler duygulu anlar yaşıyor. Dom Kilisesi basın bürosundan edindiğimiz bilgiye göre Osmanlılarla yapılan bir savaşta ele geçirilen Osmanlı sancağı yirmi bir Ekim bin altı yüz seksen dokuzda Prens Louis von Baden tarafından kiliseye asılmak üzere Dom dekanına verilmiş. Bir yüzünde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, diğer yüzünde ise Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulüdür. Allah'ın yardımıyla zafer inananlarındır. Yazan sancağın kumaşı ipek ve kenarları altın sarısıdır. Sancağın orta bölümü ise kırmızı renktedir. bin dokuz yüz elli yedi yılında Münihli Cornelia Knörle-Jahn tarafından temizlenen ve bakımı yapılan sancak zamanla yıpranarak asılmayacak bir duruma geldiği için bin dokuz yüz doksan iki yılında bir kopyası yapılarak tekrar bugünkü yerine asılmıştır. Dom Kilisesi'nin doğudaki girişinin hemen solunda üstte asılı bulunan Osmanlı sancağı şanlı ecdadımızdan bir hatıra olarak şanlı günlerin hayaliyle mahzun bir şekilde bekliyor.